Evet dostlarım, F T T'den ve Luna'dan kötü haberler gelmiş bulunmakta. Bugün F T T'deki ve Luna'daki son kırılım gününden bahsedeceğim. Çok önemli bir video olacak. S F F'den ve F T X'ten kötü haberler olduğunu da söyleyebilirim. Moraller biraz sıkkın. Asıl konumuza giriş yapmadan önce dostlarım, airdropları ile herkes binlerce dolar para kazanıyor arkadaşlar. Biz de Param airdrop'u ve üç dört airdrop'u değerlendiriyoruz. Aşağıya Param airdrop'u linklerini bırakmış bulunmaktayım. Görevleri yaparak ve Twitter'da etkileşim kasarak milyonlarca dolar kazanılan bir sektörde siz de payınızı alabilirsiniz. Herkes kazanırken sizlerin de kazanmasını istiyorum. Telegram'da detaylı açıklama veriyorum. Yorumlardan Param ve Telegram grubumuzu görüp katılabilirsiniz dostlarım. Şimdi gelelim F T T olayına dostlarım. F T T'nin iki nokta sıfırın yeniden başlatılması için gerçekten müşteri olmadığı söyleniyor ve F T T tokeninde kullanılmayacağı gibi bir açıklama geldi. Tekrardan arkadaşlar piyasaya korku salındı. Yarın tam kırılım günü S B F'nin yani F T T'nin, F T X'in kurucusunun ceza günü var. Burada korkulacak bir durum yok. S B F'nin artık F T T'ye etkisi minimumlara indi dostlarım. Biliyorsunuz en sonki bu düşüş dalgası geldiğinde yüzde altılı yedi cezası onaylanmıştı F T X S B F'nin ve buralardan yükselişe başlamıştık. Ben yarının çok önemli olduğunu ve S B F davasının, F T X davasının çözüme kavuşacağını düşünüyorum ve gerçekten yüklü bir ceza alacağını düşünmüyorum. Burada F T T'nin yüzde beş yüzde altı düşme şansı olduğunu cezadan sonra söyleyebilirim. Şimdi bunu neden söylüyorum? Geçmişe bakarak arkadaşlar şuradaki mum gelmeden önce ceza onaylanmıştı ve tahtada gerçekten yatırımcı kalmamıştı. Tabii ki de S E C C E O'su burada seçim başkanı devreye girip açıklamalarda bulunuyor. Yani bu bizim F T X'in yeni C E O'sunun arkadaşlar her açıklamasında, olumsuz açıklamasında tabii ki de S E C başkanı devreye giriyor. İşte burada S E C devreye girerse, F T X hakkında bir olumlu konuşma yaparsa, açılmasını istiyorum, müşteri arıyoruz gibi bir şeyde de bulunabilir. Çünkü F T X Amerika'nın elinde çok büyük bir teknolojik koz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Şimdi Luna'ya gelmek istiyorum. F T X'ten sonra neler olacak, yani neler yaşayabiliriz? F T T'de arkadaşlar yüzde beşlik yüzde altı düşüşleri görebiliriz demiştim. Bunu unutmadan alım yerleri de bir nokta yedi ve bir nokta sekiz çıtırlık denenebilir. Bütün bakiyeli değil arkadaşlar. Burada Luna'ya yansıması da şu olacaktır. Luna arkadaşlar bir nokta üçün üstünde tutturmuyorlar. Şu kırılım noktasının gelmemesi için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ve bir nokta dördün üstünde bir kapanış gelmedi bir nokta üçlerin. Asıl olay buradaydı. Bu çizginin üzerinde ben kapanış bekliyordum ve hala gelmedi. Burada yarın çıkabilecek kötü bir haberde de yüzde dörtlük ve yüzde beşlik Bitcoin'in düşüşüyle beraber bir düşüş görebiliriz ama korkulacak bir durum yok arkadaşlar. Luna'da hala yüzde yetmiş ve yüzde seksen kârdayız. Her gün bana yorum yapıp Luna ne olacak demekten artık vazgeçin. Şu an iki haftalık süreçte benimle Luna aldıysanız zaten yüzde yetmişiniz var. Vay falanları dün satıp M M O S D T'ye geçtik. Bu iş sabır işidir. Çok oynamaya gerek yok.
Artık F T X haberinin gelmesiyle de ben bir nokta beşlerin ve bir nokta altıların gelip iki buçuk üç dolar seviyelerini atabileceğimizi düşünüyoruz. Ama varsayalım ki F T X'ten haber gelmedi dostlarım. Burada her anlamda tabii ki de Luna yükselişine devam edecektir. Çünkü Do Kwon artık kendi ülkesine geri dönecek ve işlerin başına koyulacak. Artık yeni trendin Luna olduğunu yüzlerce videoda söyledim dostlarım. Şu an için S B F davası dışında Luna ve U S T C Launch'ta durum aynı ama F T T olayına burada göz atmalıyız. Videoda da düşmeye başladı zaten. iki sıfır ellilere kadar F T T düştü. Ben bir nokta yedi ve bir nokta sekizlerin kötü haberle gelebileceğini ve gerçekten bu yeni C E O'nun haberlerine rağmen iyi dayandığını bile söyleyebilirim dostlarım. Bakalım yarın S B F ne ceza alacak? Eğer ki az ceza alırsa artık burada F T X'in açılacağını göreceğiz. Çünkü F T X'in açılacağına göre ceza alacak yüzde doksan beş ihtimal dostlarım. Durumlar bu kadar stabil. Param, param içinde dostlarım, lütfen yeni airdroplar için katılmayı unutmayın. İnsanlar binlerce dolar kazanırken yeni listelenmiş altcoin'lerden sizlerin de kazanmasını istiyorum. Bizlerin binlerce dolar vererek yatırım yaptığı olaylara altcoin'lerin birilerinin gelip bedava böyle olaylara katılıp airdroplara katılıp para kazanması sizlerin de zorunuza gidiyordur. Artık bu işe de el attık. Aşağıdaki linklerden parama kayıt olarak görevleri yaparak puanlarınızı kazanabilirsiniz. İlerleyen süreçte de binlerce dolar diğer airdroplar ile on binlerce dolar kazanma şansımız olacak. Lütfen şansınızı deneyin dostlarım. Sizleri çok çok seviyorum. Telegram grubunda da artık çıtırdan airdropları paylaşıyoruz. Bu işin arkasını bırakmayacağız. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hepimize yetecek para var. Bana çıkmaz diye düşünmeyin. Görüşmek üzere.